Nedir bunlar?
Senin aldığın elbiseler abi. Geri göndermiş.
Elbiseleri geri göndermişsin. Şimdi ne demek bu? Çıplak mısın yani şu anda?
Biz düşündük. Sana gönderebileceğimiz daha iyi bir şey yok. O elbiselerden başka.
Öyle mi?
Öyle.
Ha, savaşacaksınız benimle yani.
Savaş istiyorsan savaş. Barış istiyorsan...
Barışma. Bu artık mümkün değil. Ölülerle barış yapılmaz. Siz öldünüz. Hepiniz. Kelimeler tükendi. Şimdi silahlar konuşacak. O gün başlayan savaşın nelere mal olacağını tahmin etmek kolay değildi. İpini koparan inci taneleri dağılmaya devam ediyorlardı. Dünyanın hali gibiydi halimiz. Yıllar önce bir patlama olmuştu ve onun yarattığı savrulma hala devam ediyordu.
Buraya kadarmış.
Ne buraya kadarmış?
Her şey. Abi kardeş hukukumuz falan. Beni es geçtin, bir savaş başlattın. Ben bu savaşta yokum. Kazanız mübarek olsun. Çocuklar, siz benim ekibimdiniz. Bir zamanlar. Cezaevinden önce. Ama ben yokken içeride bir darbe olmuş. Ama hala sizden sorumlu hissediyorum kendime. O yüzden iyi düşünün. Bu savaşta sizin hiçbir menfaatiniz yok. Benimle gelmek isteyen buyursun gelsin. Kalanlar da annelerine hadiseyi doğru anlatsınlar. Nusret abinin bu işte bir alakası yok desinler.
Nusret abiniz doğru diyor. Savaştan kaçarken.
Sen bizim sebebimizi beğenmiyorsun ama Reyyaz denen adamın öldürttüğü bir sürü insan olduğunu, o herifin bu şehrin uyuşturucu trafiğinin başında geldiğini, sokaklardaki ölen insanların faili olduğunu...
Bırak lan edebiyatı. Kriminalsin oğlum sen, polis değilsin.
Sen değil miydin bize torbacıları da öldüren? Ha? Marifet sokaklardaki çaresizleri değil, Reyyaz'ı dövmek değil mi?
Çocuklar bu savaşın sebebinin bu karı olduğunu iyi biliyorlar.
Nusret abi!
Ne var lan? Karaktersiz! 15 dakikada bir kadının kölesi olmuş karaktersiz bir herifsin sen.
O zaman sen de savaş meydanını terk eden korkağın tekisin. Arkadaşlar lütfen.
Ben sizin arkadaşınız değilim. Abinizim. Yani öyleydim. Bir zamanlar.
Vallahi arkadaşlar kazanamayacağınız bir savaşa girdiniz. Allah yardımcınız olsun. Ha, ortaklık baki. O konuda anlaşalım. Ha?
Leros güzel güzel. Ya Patmos bilemedim ama Leros güzel yani vallahi. Yani ama işte en fazla 2 gün. Üçüncü gün <laughs> acayip sıkıcı yani. Simi muhteşem, en tatlısı o yani. Hani küçük bir adam mimarisi acayip abi, acayip böyle bir şey yok ya. Ya neden bizim mimarimiz öyle değil? Vallahi hayıflanıyorum ya.
Peki hayıflanırken sıkıcı olduğunu biliyor musun?
<laughs> Ya Allah, senin umurunda değil mi yani?
Ne? Hayıflanmam mı, sıkıcı olmam mı?
Ya şimdi makarayı biraz saçmalama Allah aşkına ya. Ya vallahi gerçekten üzülüyorum ya. Ya ben neden elin adalarına özeniyorum kardeşim? Ha öyle değil mi? Saçma. Neyse ya boş ver.
Başka bir derdin var mı?
Ne derdim olacak ya? Allah Allah, yapıyorlar yani. Biz de işte mimari tuhaf ya.
Yarımadalar.
O da olur güzel. Gidelim ya. Hadi kalk be. Hadi. Hadi.
Göcek.
<laughs> Gözün korktu değil mi?
Üç taraf mı oluyordu, iki taraf mı yarımada için denizle?